Kanalımızdan herkese merhaba. Bugün irmikli, fındıklı güzel bir helva yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şerbetimi hazırlayacağım. 2 bardak şeker koydum tencereme. Üzerine 2 bardak süt ekliyorum. Çok, çok güzel bir helva oluyor. Böyle irmikli, unlu, fındıklı. Üzerine 1,5 bardak su da ekleyeceğim. Aynı bardakla koydum. Bu kadar yeterli. Şerbetimizi ocağa alacağız. Şekerimiz erinceye kadar ısıtacağız. Sadece şekerimiz erinceye kadar kaynatacağız. Şerbetimi ocağa bıraktım. Böyle ısınmasını bekledim. Şimdi tavamı aldım ocağa. 120 gram margarin koydum. Üzerine de yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve margarinin erimesini bekleyeceğim. Yağım eridi. Hemen üzerine bir bardak fındık ekliyorum üzerine. Ve fındıklarımı birazcık kavuracağım. Fındıklarım böyle kızardı, gördüğünüz gibi böyle yağım köpük köpük oldu. Hemen üzerine bir bardak irmik, bir bardak un, bir bardak irmik daha koyacağım. Bir de ikinci bardak. Üzerine bir paket vanilya da ekleyeceğim. Ve unumun rengi dönünceye kadar kavuracağım. Ocağımızın altını kısıyoruz bu aşamada. Helvam rengi döndü. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil aldı. Birazcık daha kavuracağım. Böyle birazcık rengi koyu olmasını daha çok seviyorum. Bu kadar yeterli. Hemen böyle şerbetimi yanına aldım. Şerbetim sıcak. Böyle azar azar ekleyeceğim. İki kepçe iki kepçe koyacağım. Şerbetimizi böyle azar azar ekleyip yediriyoruz helvamızı. İki kepçe iki kepçe döküyoruz. Son sütümüzü de ekliyoruz şerbetimizi.
Bu arada arkadaşlar, videomuzu sevdiyseniz kanalımıza abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Gerçekten helvamız da harika oluyor.
Evet, helvamız toparlandı. Gördüğünüz gibi hemen böyle birazcık daha böyle şöyle çevirip kapatacağım altını. Helvamız oldu. Altını kapattım. Hemen böyle servis edeceğim. Böyle benim silikon kaplarım vardı. Birazcık sıvı yağla yağladım. Şöyle helvamızın üzerine böyle birazcık antep fıstığı koyalım.
Helvalarımız hazır arkadaşlar. Çok şık görünüyorlar. Şimdi hemen tadına bakmak istiyorum. Dokusu da harika gördüğünüz gibi. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Çok pratik, harika ve görünüşüyle harika ve tadıyla çok lezzetli bir tarif. Herkesin kandilini kutlarım. Gerçekten tadına bayıldım. Ben de siz de bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.